Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. İlkokul kitaplarımızda mı okumuştuk? Hani ünlü köle filozof Esop'un patronu diyordu ki akşama çok kıymetli misafirlerim gelecek. Öyle bir yemek yap ki o yemekte kullanılan malzemeden daha değerlisi dünyada asla olmasın. Emredersiniz dedi Esop. Ve akşam yemekte konukların önüne dil çıkmıştı yemek olarak. Hatırladınız değil mi? Evet, devam edeyim o zaman. Amacım bilmeyenlere anlatmak. Size ise sadece hatırlatmak. Evet, dil geldi yemek olarak. Aslında patron ya da aristokrat e, ya da sahip çok kızdı. Esop'u yanına getirtti. Ben sana dünyanın en değerli malzemesinden en değerli yemeği yap dedim. Ne bu? Diye sordu. Esop kendine olan her zamanki güveniyle cevap verdi. Evet, öyle yaptım dedi. Dil çok iyi şeyler söylediği zaman sahibini dünyanın en büyük itibar sahibi insanlardan biri yapar. Çok kötü şeyler söylediği zaman da sahibinin kellesini götürür. Bundan daha değerli ne olabilir? Ya mealen buna benzer bir cevap vermişti. Dilin söylediği, dilin yaptığı konuşmalar elbette tabii ki beyinle ortak olursa etkileyici oluyor. Buna çok çok eski yıllardan beri, milattan önceki yıllardan beri retorik sanatı deniyor. Bizde ise biliyorsunuz belagat ya da hitabet sanatı denir. Hitap edene de hatip dediğimizi biliyorsunuz. Retorikle ilgili ilk kitap milattan önce dört yüz elli yılında yazıldı. Yazan Sicilyalı biriydi. Sicilyalı Koraks ilk belagat kitabını, ilk retorik kitabını, ilk etkili konuşma sanatı kitabını yazdı. Ondan yüz yıl sonra da hatırlayacaksınız, bileceksiniz, pek çoğunuz bileceksiniz, Aristo Retorik isimli kitabını yazdı. Retorik yani güzel konuşarak insanları ikna edebilmek. Aristo üçe ayırır retoriği. Der ki politik retorik, adli retorik, törensel retorik. Bizde daha ziyade politik retorik kullanılır. <laughs> Doğruyu yanlışmış gibi, yanlışı doğruymuş gibi anlatabilme yeteneği olan hitabet gücü yüksek insanlar yapar. Demostenes'i de hatırlarsınız. Zengin bir ailenin çocuğuydu Demostenes. Ama kekemeydi.
Kalabalık arasına çıkmaya, kalabalık arasında konuşma yapmaya utanırdı. Ne yaptı? Ağzına çakıl taşlarını doldurdu, deniz kenarına gitti. Uzun bir zaman her gün ağzında çakıl taşlarıyla denize karşı haykırdı. Sonra işte o ünlü Demosthenes oldu. Bir Nutuk Nasıl Yazılır isimli ilk kitap Demosthenes'in kitabı olduğu söylenir. Ve elbette aynı zamanda o Kekeme Demosthenes dünya hitabet tarihinin en iyi, en etkili hatiplerinden biridir canlarım. Ama zor şeydir hitap. Evet, söylev ya da topluluk karşısında konuşmak çok zor şeydir. Yine günümüzden yaklaşık iki bin dört yüz sene kadar önce yaşayan ünlü politikacı ve düşünür Ennius demişti ki, üç kere savaşa gitmeyi bir kere doğum yapmaya tercih ederim. Anlatmak istediği elbette kadının değeriydi, anneliğin değeriydi ve haklıydı da tabii ki. Ama onun kadar zengin olduğu halde, onun kadar çok fazla iyi şeyler düşünemeyen, çok da güzel konuşma yeteneği olmayan bir dostu ona dedi ki, Ennius, ben üç kere doğurmayı bir kere söyle vermeye tercih ederim. <laughs> Yani topluluk karşısında konuşmaktan o kadar korkuyordu ki üç kere doğurmaya razıydı, bir kere konuşmamak için. Aristo'ya etkili konuşma yeteneğine sahip insanların aynı zamanda kötü niyetli olmaları halinde insanları kandırabilecekleri, dolandırabilecekleri, aldatabilecekleri ve onların bu saflıklarından, bilmezliklerinden ve kolay ikna olabilme özelliklerinden istifa edip etmeyecekleri sorulduğunda olabilir demişti. Sayıları kaç ki? Üç, beş, on. Ama demişti genelde iyi konuşma yeteneğini, güzel konuşma yeteneğini, insanlara doğru bilgi verebilme yeteneğini değersizleştirmenin bir anlamı yok. Unutmayın ki demişti, bir bıçak bir katilin elinde insan öldürmeye, bir doktorun elinde ise bir can kurtarmaya yarar demişti. Evet, hitabet işte böyle bir sanat. Sadece hislere ve heyecanlara hitap eden kötü niyetli hatipler, toplulukları, bilhassa cahil toplulukları din afyonuyla uyutulmuş, ırk gazıyla şişirilmiş, Zavallı toplumları komşu ülkelerle durduk yerde savaşa zorlayabilirler. Tahrik edebilirler, teşvik edebilirler. Öylesine etkilidirler ki dini ve ırkı öylesine güçlü kullanır ve öylesine kalplere, heyecanlara, hislere hitap ederler ki tabii ki kötü bir sonuç doğurmasına, doğmasına sebep olurlar. O nedenle de o tür hatipler pek de sevilen hatipler değildir. Türkiye'de sokaktan birilerini çevirseniz, güzel konuşma yeteneği, etkili konuşma yeteneği, ikna edici konuşma yeteneği kimlerde var diye sorarsanız, kimlerde olmalıdır değil, kimlerde var diye sorarsanız hemen size ilk aşamada daha öncelikle politikacı diyeceklerdir. Yani sıradan halk da politikacıların kendilerini kandırmak amacıyla güzel konuştuklarını ya da güzel konuşma sanatını ya da hitabeti, hitabeti, hatipliği öğrendiklerini bilirler. Başka avukatlar diyeceklerdir çok büyük ihtimalle, doğru. Öğretmenler, e, o da doğru elbette tabii ki. Ve din adamları. Evet. Öğretmenleri tabii ki tenzih ederim ama avukatların da işi, din adamlarının da işi mutlak doğruyu değil, kendi işlerine gelen doğruyu insanlara anlatmaktır, değil mi? Böyle. Onların da meslekleri bu. Canlarım. Oysa günümüzde güzel, etkili ve ikna edici konuşma bilme yeteneğine sahip olmaları gereken başka gruplar da var. Bunların başında da iş insanları geliyor. Tabii ki sanayiciler geliyor. Sürekli konferanslara katılan, sunum yapan genç profesyoneller geliyor. Onlar da sunum sırasında hitabet yeteneklerini doğru kullanmalıdırlar. Doğru bilgileri vermelidirler. Yine Aristo'nun az önce söylediğim gibi iyi hatipler doğruyu yanlış göstererek doğru ve fakat cahil insanları istismar edemezler mi? Lafına itira ya da savunmasına, ki bunlar sofistlerdi biliyorsunuz, yaptığı itiraz vardır. Evet olabilir ama bunlar hem sayıca azdır hem de bütün bir toplumu kaç kere aldatabilirler ki? Bir, iki bilemediniz üç, ondan sonra kendileri kaybederler. Ama doğru bir hatip, iyi bir hatip, doğru konuşan bir hatip, doğru bilgi veren bir hatip, gerçek bilgi veren bir hatip her zaman herkesi etkileyecektir. Bu arada hitabet demişken dünyanın on sekizinci yüzyıldan sonraki en büyük hatipleri, en etkili hatipleri kimdir diye sorarsanız ben kendi inancıma göre üç isim vereceğim.
Ve vereceğim bu üç isim doğum tarihine göre. Bir, Abraham Lincoln. Amerika Birleşik Devletleri'nin gelmiş geçmiş en büyük hatiplerinden biridir. Sadece güzel ve etkili konuştuğu için değil, doğruları haklı bir ses tonu ve cümlelerle anlatarak insanları ikna edebildiği için. Köleliği kaldırılmasında kendisi Cumhuriyetçi Parti'den seçildiği halde, Cumhuriyetçi Başkan olduğu halde ve köleliği kaldırmak için oyları yetmediği halde Demokrat Temsilciler Meclisi'ndeki demokratları da Senato'daki demokratların da pek çoğunu, en azından yeterli sayıdakini yaptığı hitabetle, yaptığı söylevlerle ikna edebilmiştir. Öylesine büyük bir hatipti. İki, Mustafa Kemal Atatürk. Olağanüstü bir hatipti. Ve zannederim onuncu yıl nutku gibi bir nutuk herhalde dünyada bir daha büyük ihtimalle, tahminim o, emin değilim, söylenememiştir. Üçüncüsü elbette ki John Fitzgerald Kennedy. Hani bizlerin müteveffa Kennedy dediğimiz Kennedy. Bir suikaste kurban giden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Kennedy. Türk Müslümanları çok etkili konuşamayabilirler. Ama çok da şart değil herkesin çok etkili konuşması. Herkes çok etkili konuşsa çok iyi olur tabii ki, doğruları söylemek şartıyla. Ama Türk Müslümanlarının en kötü huyu çok iyi konuşamamak değil. Türk Müslümanlarının genelinin en kötü huyu dinlemeyi bilmemek. Eğer Türk Müslümanlarının geneli az sayıdaki Türk Müslümanı gibi dinlemeyi bilseler, sandık başında daha önce dinlediklerini tekrar akıllarına getirecekler, bir kez daha tartacaklar ve oylarını öyle kullanacaklardır. Ama Türk Müslümanları öyle değiller. Dinlemeyi bilmedikleri için sandık başında daha önce dinlediklerinin hiçbir akıllarına gelmiyor. Onlar zaten sandığa gitmeden çok önce ellerine geçen bazı imtiyazlar nedeniyle kime oy vereceklerine karar veriyorlar. Haliyle de sandığa gittiklerinde kör gözün parmağına misali oyunu o daha önceden kararlaştırdıkları kişi ya da siyasi parti lehine kullanıyorlar. Ama yine de Türkiye'de günümüzde çok iyi hatipler var mı diye sorarsanız elbette var. Eğer hitabeti insanları, çok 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 sayıda insanları diğer hatiplerden çok daha rahat ikna edebilme gücü, onlardan çok daha fazla izlenebilme yeteneği olarak ele alırsanız var. Haber televizyonlarının bir numaralı hatibi, bana göre haber televizyonlarından bahsediyorum. Çünkü popüler televizyonlarda hitabet diye bir şey yok. Bol bol dizi film var. Haber kanallarının en etkili hatibi Ersan Şen.
YouTube kanallarının en etkili hatibi kesinlikle Fatih Altaylı. Siyasetin en etkili hatibi tabii ki hiç tartışmasız Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü dediğim gibi sofistler hitabeti, iyi hatipleri tenkit ederlerdi. İyi hatiplerin insanlığa yararı olmayacağını ileri sürerlerdi. Ama biliyorsunuz Aristo da karşı çıkardı, niye olmasın diye. Az önce anlattım, bir daha tekrarlamanın bir anlamı yok. Sofistler niye karşı çıkarlardı? Derlerdi ki iyi hatipler güzel konuştukları için, etkili konuştukları için kötü bir kişiyi dinleyicilere iyi bir kişi olarak tanıtabilecekleri gibi kötü bir kişiyi de kendilerini dinleyenlere iyi bir kişi olarak tanıtabilirler. İyi hatipler bir yanlışı, bir yalanı kendilerini dinleyenlere doğruymuş gibi anlatabilirler ve onları ikna ederler. Bu ise o insanların aleyhine iyi hatiplerin kendi çıkarlarını koruyabileceklerini gösterir derlerdi. Siz karar vereceksiniz. Ben Ersan Şen'in de, Fatih Altaylı'nın da, Recep Tayyip Erdoğan'ın da mevcutta Türkiye'deki bilinen, tanınan en iyi hatipler olduğunu söyledim. Onların iyi niyetli birer hatip olduklarını, hitabet yeteneklerini doğruya kullandıklarını ya da kötü niyetli kullandıklarını söyleyemem. Ona benim hakkım yok. Bunu ben anlatırım. Sizler üçünü de dinliyorsunuz. Evet, çünkü bugün Türkiye'de en çok en çok dinlenen, izlenen sosyal medyada da politikacı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Sosyal medyada en çok izlenen YouTuber kim? Fatih Altaylı. Haber kanallarında en çok izlenen reytinglere baktığınızda da kim? Görünen o ki benim aldığım bilgilere göre Sözcü'de konuşan Ersan Şen. E, haliyle o zaman en büyük üç hatibin bunlar olduğunu söylememin hiçbir sakıncası yok. Ama bu hatiplerin konuşmalarının doğru, yanlış, iyiyi, kötü, kötüyü, iyiyi falan bu, bu konularda ben karar veremem. Belki de o zaman kendim de hislerimi kullanabilirim. Objektif olmayabilirim. Ama ben onların konuşmalarını, tarzlarını gözlerinizin önüne getirin ve kararı siz verin derim. Ya canlarım. Siyaset yok yine değil mi? Siyasetsiz konuştuk. Evet. Beni belki de pek çoğunuz inanmadınız bana. Kimileri diyebilirsin. Ey abi seni dün gece izledik Lale Özan'da, orada konuştun. E benim açın videomu, son yani siyasete veda videomu açın. Ben orada kendi kanalımdan söz ediyorum. Yani şu anda bulunduğumuz kanaldan söz ediyorum.
Yine keza dün gece Lale'nin programında da söyledim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Meral Akşener'in, Recep Tayyip Erdoğan'ın siyaset yaptığı bir ülkede benim siyaset konuşmam benim kendi kariyerime de, kendi yeteneklerime de hakarettir. Kendi kendime hakaret etmemi benden lütfen beklemeyin. Peki gelecekte de hiç yapmayacak mısın? Yerel seçimler öncesinde yaparım ama bu üç kişinin ismini anmadan yapmaya gayret edeceğim. Çok mecbur kalırsam, ülkenin cumhurbaşkanı olduğu için çok mecbur kalırsam elbette Recep Bey'den söz etmek zorunda kalabilirim. Ama Meral Akşener benim için siyasette bitmiştir. Türk siyasetinde Meral Akşener, Türk siyasetinin ve Türk, Türkiye'nin geleceğinin bir numaralı engelcilerinden biridir. Kemal Kılıçdaroğlu ise hiçbir bana ne sorun ne söyletin bana Kemal Bey'i. Canlarım, umarım kendisi ayrılır siyasethanesinden gider de ben de ondan söz etmemek zorunda kalmadığım için zor durumda da kalmam. Evet canlarım, enseyi karartmayın. Her şeye rağmen bütün bu Filistin'de, İsrail'de olanlara bitenlere rağmen lütfen enseyi karartmayın. Ben tahminim o ki, temennim o ki, hadi öyle demeyeyim de temennimi söyleyeyim, temennim o ki, tarihe baktığımda gördüğüm o ki, bu tür olaylardan sonra bu tür olayları başlatanlar dünya siyaset sahnesinden de hatta dünyadan da silinip gidiyorlar. Sanıyorum İsrail'i bu duruma düşüren Netanyahu ilk kaybeden olacaktır. Çok büyük ihtimalle ve en büyük, en candan temennim öncelikle Netanyahu'nun kaybetmesidir. Sonra elbette Hamas ve Hamas'ın terörist liderlerinin kaybedeceğine inanıyorum. İran kaybedeceğini gördüğü için bu kanlı saldırıya destek vermedi. Şimdilik kaybedenler listesinde olmayabilir. Ama Netanyahu bana göre kesinlikle kaybedecektir. Neden kaybedeceğini de bir fıkrayla, bir anekdotla anlatayım, olur mu canlarım? bin dokuz yüz altmış yedi savaşları yapılıyor. Ve İsrail İstihbarat Teşkilatı yani Mossad Mısır ordusundan öylesine bilgiler alıyor, öylesine bilgiler alıyor ki herkesin aklı şaşıyor ve Nasır çok kızıyor. Bütün ordu komutanlarını da, bakanlarını da yerin yedi kat dibinde iletişim imkanı olmayan, hiçbir radyonun, hiçbir kişinin ulaşamayacağı, erişemeyeceği bir mekanda yapacağını söylüyor. Diyor ki hazırlıklı gelin. Tuvalete gitmek bile yasak. Toplantı yapılıyor. Sabah dokuzdan akşam saat beşe kadar sürüyor.
Bir ara bakanlardan biri elini kaldırıyor. Söyle diyor Nasır bakanına. Biraz yaşlı bir bakan. Benim diyor sayın başkan biliyorsunuz prostatım var ve tutamayacağım kendimi diyor. Çok zor vaziyetteyim. Bir kat bir tuvalete kadar gidip geleyim diyor. Hayır diyor, altına yap diyor. Ve adamcağız altına yapıyor. Akşam beşte toplantı bitiyor. Nasır ve bütün bakanlar ve komutanlar birinci kata çıkıyorlar. Yani yeryüzüne çıkıyorlar. Kapıda bakanların eşleri, dostları da gelmiş bekliyorlar. Altına yapan bakanın karısı da elinde temiz bir iç çamaşırı. Adam tabii öncelikle karısının kolundaki iç çamaşırına bakıyor. Bunlar ne diyor? İç çamaşırı şekerim diyor. E nereden öğrendin diyor. Aa, öğlende diyor İsrail radyosu söyledi. <laughs> O Mossad'dan bu Mossad'a. Evet. Ama tabii ki İsrail Hamas'ın yapacağı bütün atakların yukarıdan geleceğini, yani radara yakalanacaklarını, en azından atılacak roketlerin de demir kubbe tarafından bertaraf edileceğine güveniyorlardı. Ama Hamas biliyorsunuz yeraltı tünellerinden girdi. Radara gir, girme ihtimali olmayan, çok alçaktan uçuş yapan paramotorlarla iniş yaptı ve bir de motosikletli timlerle girdiler. Binden fazlası İsrail'i sivili öldürüp gittiler. Evet canlarım, bu konuşmamda bu kadarlık. Enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.